Merhaba arkadaşlar. Unutmadan söyleyeyim, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber kart videosu açacağız ve sizden özür diliyorum. Çünkü ben açmıştım. Bunlar bu çıkmıştı. Bir de nerede o paket? Ha. Bunların ikisi çıkmıştı. Sizden özür diliyorum. Hadi gelelim. İlk paketimizden başlıyoruz. İlk paketimizden ne gelecek arkadaşlar? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atın. Özür diliyorum tekrar. Ah, öyle bir bant yapıştırmışlar ki çok zor. Gel bakalım kart. Gel lan. Dur kart arkadaşlar. Şuraya bir şey yapışmış. Şunu çıkartacağım. Ay, şimdi oldu. Şey yok. Ha. Lan! Ya şu anda çok dinlendim ha. Arkadaşlar sonunda açtım. Ne geliyor? Mert Müldür, Van Dijk geliyor. Bakın arkadaşlar. Mert Müldür Fenerbahçe'den. Ondan sonra Van Dijk geliyor. Güzel bir. İkinci paketimizi açalım. İkinci paketten ne gelecek acaba? İkinci paketten Mert Reis, her şey, Harry Kane. Harry Kane mi? Her böyle bir adam çıktı. Arkadaşlar böyle. İkinci <laughs> şu kaç paket açtık lan biz? Bir. Arkadaşlar şu paketimiz kaç paket açtım şu anda unuttum. Neyse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yahu kantin şey. Abla. Bakkalcı abla sen nasıl bunu bakkaldan aldım bunu. Bunları 1 liraydı. Bakkalcı abla. Neyse. Ne geliyor? Minori. Her şey Sirey'n. Hep Fenerbahçe geliyor lan. İki tane Fenerbahçe oldu. Szymański geliyor. Szymański. Szymański. Szymański 87'likmiş. Bunların genlerini söyleyeceğim arkadaşlar size. Şu paketi. Şu an 3 paket aldı. Son 3 paket. Ne gelecek acaba?
Aa, bakalım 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 ne gelecek, ne gelecek, ne gelecek. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Aynı paket çıktı arkadaşlar. Bakın şunla şu geldi arkadaşlar. Şunla şu geldi. Aynı paket. İstiyorsanız yine bakın aynı paket, aynı paket geldi. Son iki paket. Son iki paketi de açacağız. Yırtılma. Şu ikisi çok yırtılıyor ya arkadaş. De. Hadi bakalım. Şimdi şu paketi açtık. Aynı adam geliyor ya. Son bir paket geldi. Şu aynı adam geldi arkadaşlar. Aynı adam geldi. Aynı adam geliyor sürekli. Şundan Messi ve Ronaldo istiyorum. Şundan Messi ve Ronaldo bak. Tek istediğim ya poşet. Bundan tek istediğim Messi Ronaldo değil. Arda Güler Ronaldo. Arda Güler Ronaldo. Arda Güler ve Ronaldo istiyorum hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Son paketimiz bu. Allah. Hadi bakalım. Son paketimiz aynı. Yani Trabzon'da şey çıktı. Kartlarımızı şimdi göstereceğim arkadaşlar. Şunları şimdi alıyorum, topluyorum. Smaşki geldi. Severim. Hep Fener'den çıktı ya. İki tane hep Trabzon ve Fener'den çıktı sürekli. Evet. Pardon. Özür dilerim geğirdiğim için. Bakın yani bana küsmeyin. Bir şey yedim ben. Babamla beraber bir şey yedik. Yani çikolata yedim, o yüzden çikolata biraz gazlıymış. Özür diliyorum. Şimdi kartlarımızı gösteriyoruz. Arkadaşlar böyle. Dur, iki paket olmaz. Ah, elim kırılacak. Szymański. Arkadaşlar ha. Szymański. Van Dijk. İkisi de aynı. Ve bu. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.